Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Muhterem Müslümanlar, İsra suresi 11. ayeti kerimeye geldik. Mevlamız Celle Celaluhu bu ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Ve yed'ul insanu, insan dua eder. Neye dua eder? Bir şerri, şerre, kötülüğe dua eder. Kötülüğü dua eder şu demek, yani kötülüğü ister. Allah Allah, insan kötülüğü ister mi? Bakalım. Duaehu bil hayr. Yani hayrı istemesi gibi insan bazı olur kötülüğü de ister. Şimdi bunun tabii birkaç izahı yapılmış. Bir izahı şu. Bazen özellikle evin büyükleri, anneler, babalar, işte dedeler, nineler çocuklarına, torunlarına sinirlenirler. Mesela işte çok özür diliyorum, Allah senin belanı versin. Mesela işte geberesice gibi böyle ifadeler kullanıyorlar. Hatta böyle bazen sinirleniyor. Mesela evin işte sinirlenmiş, diyor ki tamam yeter yeter diyor. Tamam Allah benim belamı versin diyor. Mesela yani insan normalde böyle dua eder mi? Etmez. Ama Mevla bunu ifade buyuruyor. Diyor ki işte insanoğlu aciz, böyle sinirlenir, öfkelenir de hayrı istediği gibi diyor bazen şerri de ister diyor. Mevlam muhafaza buyursun. Mesela şuna şahit oluyoruz. Bu da çok büyük hata, çok büyük gaflet bu. Şimdi mesela bir baba yahut bir anne oğluna, kızına sinirleniyor. Oğluna, kızına sinirleniyor. İşte oğlu kızı onun sözünü dinlemiyor. Bu sefer şöyle dua ediyorlar. Diyorlar ki mesela kızına, oğluna, sen diyor bana çok çektirdin, senin de oğlun, senin de kızın sana çektirsin diyor. Böyle beddua ediyor. Şimdi yani aslında kendince rahatlatıyor kendini. Diyor ki anlasın kızım. İşte oğlum anlasın. Yani bak bana neler yapıyor. Yani bana neler yaptığını, yanlış yaptığını anlasın. İyi de bu sefer senin oğlun, senin kızın da sana çektirsin derken kim onlar? Kendi torunu onlar. Yani senin oğlun, senin kızın derken kime dua etmiş oluyor? Torununa dua etmiş oluyor. Bu sefer torunu hayırsız birisi çıkıyor. Bu sefer adam ağlıyor. Ya bizim torun diyor niye böyle çıktı? Bir düşün bakayım. Sen 5-10 yıl önce sen kızına oğluna böyle dua etmiştin. Dedin ki senin de oğlun, senin de kızın sana çektirsin dedin. Bu sefer torun hayırsız çıkınca dede nine de üzülüyor canım. Yani böyle dua edilmez, böyle beddua edilmez yani. Bu direkt normalde oğluna, torununa yapılan dua aslında kişinin kendisine yaptığı duadır. Kişinin kendisine yaptığı bedduadır yani. Yine burada diğer bir rivayet İnsan hayrı istediği gibi şerri de ister. Burada şöyle bir ayet-i kerime var. Daha önce geçmişti bu ayet-i kerime. İşte bir rivayet Ebu Cehil, bir rivayet yine Mekke'nin böyle ileri gelen eşrafından, gevurlarından birisi bir gün geldi Kabe'nin duvarına şöyle sarıldı. Böyle örtüsüne sarıldı. Peygamber Efendimiz'i kastediyor. Diyor ki Allahümme in kâne hâzâ huvel hakka min indike, Allah'ım şu Muhammed var ya aleyhissalatü vesselam, bu okuduğum ayet. Şu Muhammed var ya aleyhissalatü vesselam, hem de sarılmış böyle Kabe'nin örtüsüne. Tabi o zaman Kabe'nin örtüsüne derken tabi Kabe putlar var. Adam zaten gevur. Hani etrafta her taraf put var. Kabe-i Muazzama da orada. Diyor ki ya Rabbi işte bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğruysa, haksa, hakikatse şimdi ne demesi lazım? Allah'ım bana da hidayet ver demesi lazım. Yani akıl bunu istiyor yani. Değil mi? Ben de ona tabi olayım. Eğer o doğruysa şayet. Adam ne diyor? Allah'ım o doğruysa şayet fe emtir aleyna hicareten. Ya Rabbi üzerimize taş yağdır diyor. Allah Allah. Yani hakikaten adam estağfurullah, Allah bir insandan aklı aldı mı böyle oluyor demek ki. Ya eğer o haklıysa diyorsun, o doğruysa diyorsun, hem de arkasından da diyorsun ki üzerimize taş yağdır ya da evi'tina bi'azabin elim, bize elim verici bir azap gönder diyor. İşte burada Mevlamız oraya da bir gönderme yapıyor olabilir. Yani insanoğlu hayrı istediği gibi işte böyle bazen aklı uçuveriyor. Şerri de ister. Ve kânel insânu acûle, İnsan çok acelecidir. Aceleci olarak yaratılmıştır buyuruyor Mevlamız. İşte hemen insanoğlu ne istiyor? Hemen oluversin istiyor işler. Hemen bitiversin istiyor. Halbuki işte biraz sabretse, Allah'ın Hakim ismini görebilse, yani arkasında ne hikmetler var. İşte biz buna muhakeme diyoruz, muhakeme gücü. Yani o muhakeme gücünü kullansa yani bilecek ki ne hayırlar var, ne hikmetler var. Ama işte burada önemli olan sabır. İşte ama insan tabii sabırsız kalıyor. Hemen istiyor ki oluversin, bitiversin. Tabii Mevlamız da hakim, her işinde hikmet sahibi. Hemen şu rivayet var, onu anlatayım ben. İşte Mevlamız Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ı cennette yarattı. İşte bedeni yaratıldı Adem Aleyhisselam'ın. Sonra Mevlamız ruhundan üfledi Adem Aleyhisselam'a. Ruhundan üfledi. İşte ruh şöyle anlatılıyor. Önce kafasından başladı. Yani kafasından girdi. İşte gözleri, ondan sonra kulakları, ağzı, beyni çalışmaya başladı. İşte Adem Aleyhisselam'ın gözü açıldı. Ondan sonra etrafı görmeye başladı. Muhakeme gücü hani değerlendirmeye başladı. Sonra yavaş yavaş böyle ruh aşağı doğru iniyor şimdi.
Aşağı doğru indi, hani midesine geldi ve acıktığını hissetti Adem Aleyhisselam. Şimdi mide boş, yemesi lazım. Daha böyle yavaş yavaş iniyor. Hani aşağı doğru, daha ayaklarına inmeden, bacaklarına inmeden Adem Aleyhisselam hemen doğruldu. Oradan bir tane meyve koparmak istedi. Koparmak istedi ama kalkamadı ayağa daha. Çünkü işte daha bacaklarına inmemişti ruh. Hani bacaklarında daha güç kuvvet yok. Bunun üzerine işte Mevlamız buyurdu ki ve kânel insanu acûle. İnsan ne kadar da acelecidir ya da insan aceleci olarak yaratıldı diye işte böyle de bir rivayet var. El Fatiha.